Hepsinin incelemesi gelecek ama hayır. Sadece iki Ferrari bulabildim. Evet dostlarım. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün çok beklettiğimiz Hot Wheels adam için isteği üzerine F40 inceliyoruz. Açalım. İtalya'da Ferrari Müzesi'ni ziyaret ettiğimde aldığım bir araç. Çok seviyorum. Arka detayı da açılabiliyor. Bunu da sonra inceleyeceğiz. Evet. Şu üçlü deliğin ne olduğunu bilmiyorum. Egzoz çıkışları bunlar olsun gerek. Ama şunu bilmiyorum. Yani hani şey oluyor ya, fren lambaları yanınca üçlü lambalar oluyor. Yani ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazabilir dostlarım. Evet, çok güzel bir ızgara detayı. Şu ızgara detaylarına bayılıyorum. Spotlarımız şeyde değil, renkli değil ama kötü mü? Kötü de değil. Biliyorsunuz motor bunda arkada ve motor detayları şöyle. Wow, çok güzel. Evet, sonra boyayabiliriz. Şu da plastik havalandırma camı biliyorsunuz, sıcak kontrolü için. Evet, çok güzel hava kanalları, müthiş müthiş. Lastiklerimiz kötü. Normal Hot Wheels lastiklerimiz. Bunları mutlaka değiştiriyoruz. Camın üzerinde silecek detayımız mevcut. Önümüzde yine Ferrari amblemimiz. Farlarımız yine plastikten camlar gibi. Belki sonra ileride içine ışık da koyarız custom'ları yaparken. Abi arabanın kendisi orijinalde çok şık. Hot Wheels'te elinden geldiği kadar şık yapmış. Bir premium mu? Değil. Ama şık mı? Şık. Evet. Güzel bir araç. Alıcısına <laughs> hayırlısı olsun. Yani iki tane bulmaktan da çok memnunum. Çünkü bunu Hot Wheels adam kardeşim için açacaktım. Çok böyle biraz burkuldum. Ama aynı haftanın içinde bir tane daha buldum. Bu da beni çok mutlu etti. Çünkü kartonetini açmak istemiyorum. Ama kardeşlerim sağ olsun. Alıcısına hayırlısı olsun. Elimde bir de diğer Ferrari var. Bunların karşılaştırması videosunu çekeriz. Hangisi ne kadar detaylı, ne kadar iyi diye. Üçüncü Ferrari'yi bulamadım. Ama Ferrari Müzesi'nden şöyle bir yakışıklı aldım. Bunun da incelemesi gelecek. Tabi Bburago'nun şu 1.18'i de güzel. Ferrari'si. Bunun premium'u geldi biliyorsunuz Hot Wheels'e. Hepsinin incelemesi gelecek ama hayır. Hepsinin incelemesi gelecek ama şeyimiz daha yok yani. Siz söyleyin. Odayı daha bitiremedim. Daha çalışıyoruz. Hala çalışıyoruz dostlarım. Evet, hatırlatalım. Hatırlatmaya gerek var mı bilmiyorum sevgili dostlarım. Abone olup yorum yazarsanız hem beni mutlu edersiniz hem de kanalımı yükseltirsiniz. Böylelikle birlikte büyümüş oluruz. Abone olup yorum atarsanız kanalımı yükseltmiş olursunuz. Kanalımı yükseltmeye yardımcı olursanız ben mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum dostlarım izlediğiniz için. Başka bir shortta ya da uzun videoda ya da avda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.